Selamlar, selamlar, selamlar dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere çok hızlı hemen bizi önümüzdeki günlerde neler bekleyebilir, tahminlerim neler, duyduklarım neler vesaire vesaire bunlardan bahsetmek istiyorum hemen. Yani sezonun ortalarına doğru şu an Battle Pass'imiz bitti ve 9-10 saat sonra yeni Battle Pass gelecek. Battle Pass ile ilgili sizlere şöyle bir şeyler söyleyebilirim. Bu 70 binler var ya şurada gördüğümüz. Bakın mesela burada 70 bin ya. Bunlar 100 bin oluyor dostlar. Evet, bunlar 100 bin olacak. Gelen goldlar artıyor Battle Pass'teki, yeni Battle Pass'teki. Summoner taşları aynı. Ekstra olarak şöyle bir info verebilirim. Mesela şu 49'da biz bunun Epic'inden alıyorken bunun Legendary'si gelecek bize buradan yeni Battle Pass'te dostlar. Bir de şu yine var bu arada merak edenler için. Selected Rare Hero. Yani Selected Rare Hero derken chest'in içinden istediğimiz bir rare karakteri seçebileceğiz. Rare olmayanlar için mükemmel bir olay. Hani bir şeyiniz eksik, secret'iniz, eliniz eksik vesaire falan filan. Dostlar, onları tamamlayabileceksiniz artık. Yeni başlayanlar da var aramızda biliyorsunuz. Hani sizinkiler tamsa bile. Onları nereden bulabileceğinizi ben sizlere linkin altına bırakacağım. Benim burada Steve Gaming'in kurmuş olduğu, Steve Gaming'in yapmış olduğu doküment var. Burada işte birçok şeye ulaşabilirsiniz. Bunu linkin altına bırakırım. Discord'da, yayınlarda da zaten bunlara ulaşabilirsiniz. Burada aşağıda dostlar görüyorsunuz. Rare tier list var. Rare tier list'e gelip buradan bakabilirsiniz tier list'teki karakterler. Mesela SS'lerde Hexandra, Irina, Enna, Usha vesaire. Burada elementleri de var. Buradan bakabilirsiniz. Sizin elinizdekilere de bakabilirsiniz hem. Hem de aklınızda varsa, yeni başlamışsanız bunlara buradan inceleme yapabilirsiniz dostlar. Onun dışında bizi oyunun ortalarında bekleyen başka bir olay daha var. Biraz ondan bahsedeyim. Clepsydra Trail'den görebilecek miyiz onu? Şuraya bassak gözüküyor mu? Aynen. Buradan zaten ilerleyen süreçte bizi nelerin beklediğine buradan bakabiliyoruz dostlar. Bakın burada mesela 9 saat sonra bu Utior denen karakter gelecek. Utior'un videosunu hemen bugün yapmaya çalışacağım. Sizlerle buluşturmaya çalışacağım. Onun dışında Otherworld Exploration, Complete the Guide Quest to Access a New Area, Participate in the Gameplay to Earn Rich Rewards. Yani yeni bir area, yeni bir alan açılacak bize ve görevleri yaparak oraya geçebileceğimizi söylüyor. Açıkçası dostlar, orta sezona doğru yaklaştık. Biraz da ufaktan da arenada şekillenmeye başladı. Bunun hepiniz farkındasınızdır. Benim tahminim arena konusunda gelecek olursak abi arenada tankların bir tık daha böyle diffleyeceğini düşünüyorum. Hani tanklarla alakalı bir ne bileyim sağlam böyle tanklarla ilgili bir komplar falan çıkacağını düşünüyorum. İşte tanklar ve supportlar. Hani daha da böyle yenilmeme üzerine, hani en azından süre bitsin. Hiç kimse ölmesin. Kesemiyorsak bile ölmeyelim kafasında. Yeni bir şeyin geleceğini düşünüyorum. Sizlerinizin tahminleri ne veya bulduğunuz, yakaladığınız şeyler ne? Bunları videonun altına yazarsanız hem beraber öneririz hem istiyorsanız Discord'a gelip konuşabiliriz bunlar hakkında. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Çok hızlı size bunlardan bahsetmek istedim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.